Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu kolay ponpon yapımıyla şöyle püskül yapımını, çok basit yapımları da şöyle bunları anlatmak istiyorum. Şöyle kent kart kullanacağım arkadaşlar. Sizler de kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle şöyle bir tane daha ponpon yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen başlıyorum. Ayrıca videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle istediğiniz kadar sarabilirsiniz ama normal bir ponpon için 50 defa dolamanız yeterli. Şimdi 50 kez dolayıp hemen dönüyorum. Evet, doladım arkadaşlar 50 kez. Bakın böyle ipimi şimdi kesiyorum. Biraz uzunca bırakarak. Bağlamak için de şöyle yine biraz uzun, bakın bu şekilde kalması için nereye bağlamak istiyorsanız diye o şekilde bırakıyorum. Şimdi hemen kartımdan çıkartıyorum. Çok kolay, çok basit ve klasik bir ponpon yapımıdır bu arkadaşlar. Bakın hemen ipimin üzerine koydum. Bir kez iyice sıkıp şu orta parmağımı üzerine bastırarak bir kez daha şöyle iyice bağlıyorum. Bu kadar basit. Şimdi artık makasımızla keserek pomponumuzu şöyle yuvarlayabiliriz. Şöyle şu ipi kesmiyorum arkadaşlar. Bunu tutuyorum. Bu şekilde. Siz diğer makası da kullanarak daha çabuk etrafını kesebilirsiniz. Bu şekilde temizleyerek aynı boyuta bu şekilde getirebilirsiniz. Şöyle ben kenarıya alayım onu. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi de şöyle püskülümü yapmak istiyorum. Yine kent kartı kullanıyorum arkadaşlar. Kent kartınız yoksa herhangi bir karton da kullanabilirsiniz. Şöyle bakın. Biraz ucunu burada bırakıyorum. Bunu da muhtemelen orta büyük kalınlıkta 20 kez dolayacağım.
Evet, doladım arkadaşlar. Yine bakın alttan bu şekilde kesiyorum. Ve şöyle şu kadar, şöyle çok fazla da uzun kesmeden şöyle tığımı geçiriyorum. Şu ipi bu tarafa alıyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle iyice bir bağlıyorum. Ve şimdi çıkartıyorum. Bağladığım kısım şöyle kalsın. Bakın yine bir ip kesiyorum. Şöyle düzelterek koydum arkadaşlar. Bakın çok çok klasik ponpon ve püskül yapımı. Bakın iyice sıkıyorum ve orta parmağımı yine üzerine bastırarak püskülümü tamamladım. Aynı şekilde bunu da şimdi alttan keserek şöyle düzeltiyorum. Şu kadar yeterlidir. Evet. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bakın çok kolay yapımları da gördüğünüz gibi. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.